Bizler şu an yenilenebilir enerji kaynaklarını konuşuyoruz. Ee, atılan bir balistik füzenin ve yaklaşık birkaç dakika içerisinde hedefine ulaşan bir balistik füzenin çıkardığı emisyonu kompanze etmek için kaç tane rüzgar türbini satmamız gerekiyor? Kaç tane güneş sistemi satmamız gerekiyor? Ya da kaç insanı fosil yakıtlı e, sistemleri e, bıraktırıp yenilenebilir enerji kaynaklarına geçirmemiz gerekiyor? Ya da kaç tane canlı yayın çıkmamız gerekiyor? O nedenle atılan bir balistik füze benim, bizim iki yıllık emeğimizi heba ediyor. O nedenle aslında e, hayat çok garip. Yani bir yandan yenilenebilir enerji teknolojilerini konuşurken bir yandan Ukrayna'da ya da Gazze'de olan çıkan emisyon inanılmaz derecede fazla. O nedenle herkesin biraz daha insani noktada bu yenilenebilir enerji kaynakları, geçenlerde bahsetmiştim, seksen beş yaşında dikilen bir fidan gibi, yani geleceğe atılan bir tohum. O nedenle daha insani yaklaşımla bu kaynakları e, değerlendirmemiz gerekiyor. Ya umarım tüm dünya insan olarak daha olumlu bir seyre e, geçiyor oluruz.